Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Öncelikle askere giderken bir altcoin sepeti oluşturmuştuk. Aşırı riskli bir sepet oluşturduk. Geldiğimizde bu paramız sıfırlanabilirdi. iki kat üç kat da gidebilirdi. Tamamen Bitcoin'in e, yönüne göre hareket edecek. Sizlere şimdi şunu göstermek istiyorum. İlk girdiğimizde bakabilirsiniz arkadaşlar, otuz bin lirayla girdik. sıfır nokta sıfır elli yedi Bitcoin'imiz vardı. Bakın arkadaşlar, şu anda sıfır nokta sıfır altmış Bitcoin'imiz var. Biz sepetimizi çok riskli yapsak da Bitcoin bazında zarar etmedik. Hatta Bitcoin bazında kar ettik. Nasıl kar edebildik? Ee, bakabilirsiniz arkadaşlar. Vega mesela bin liralık Vega bin beş yüz yetmiş lira olmuş. Yani yüzde elli yediye yakın bir karımız var. Kuma yüzde otuz beşe yakın karımız var. Flurry bakın arkadaşlar, bu üç coin'de bunda da yüzde birlik bir karımız var. üç coin'de yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde otuz gibi bir karımız var. Ama diğerleri zararı aşağıdan başlayıp arttırıyor. Bunlar da bizim sepetimizin, e, totalde zararda olmasını sağlıyor. Fakat arkadaşlar zarar çok büyük olmadığı için Bitcoin'e göre kârdayız. Hatta Bitcoin miktarımızı arttırmış olduk. Nasıl oldu bu? Bakın arkadaşlar, şurada TradingView'de, e, Bitcoin dominansı var. Biz sepetimizi yaptığımızda sekiz Haziran'da yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. sekiz Haziran'da dominans, şöyle günlüğe alalım bunu. on dört, beş, yedi. Evet arkadaşlar, tam şuradaydık. Bakın burada dominans yüzde kırk yedilerdeydi. Demiştim hani hatırlarsanız, e, dominans kırk yedilerde çok, e, büyük bir direnci var. Bu direnci kıramazsa aşağı düşer. Bitcoin bizden daha fazla düşer. Bizim sepetimizden daha fazla zarar eder. Biz Bitcoin'e göre daha güzel ayakta kalırız demiştim. Bakabilirsiniz, aynen öyle de olmuş. Buradan Bitcoin dominansı kırk yedi kırk sekizlere gitmiş, oradan aşağı düşmüş. Eğer kırsaydı Bitcoin mesela şu anda yirmi iki binlerde iken bizim sepetimiz arkadaşlar on bin liraya, on iki bin liraya düşerdi. Öyle bir şey olurdu. Biz o kadar riskli coinler almamıza rağmen Bitcoin'e göre daha yukarıdayız. Bakın arkadaşlar, yirmi dört bin beş yüz seksen, yirmi dört bin altı yüz diyelim. Bitcoin yirmi iki bin yedi yüzlerde. Biz bu sepeti yaparken hemen şuradan bakalım arkadaşlar.
E, sekiz Haziran'da. Bakın arkadaşlar, düşüşler öncesinde gitmiştim, tam otuz bin dolardaydı. otuz bin dolardan bakın arkadaşlar Bitcoin ne kadar zarar etmiş. Yaklaşık olarak yüzde yirmi altı düşmüş. Bizim sepetimiz yüzde yirmilerde, yüzde yirmi ikilerde bir düşüş var arkadaşlar. Ee, ayrıca ben bu sepetimi bozmayacağım. Bu sepet, e, uzun vade kalacak. Ee, bir dakikalık videolarımızı yayınlıyoruz. YouTube kanalımızda bakabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Ee, short videolar var bir dakikalık. Her gün yayınlamaya çalışıyorum Bitcoin ile ilgili yorumlarımı. Burada Bitcoin bakın arkadaşlar şurada düşen trend oluşturdu. Eğer bu düşen trendin, e, yönü yukarı yönlü olursa, yukarı yönlü kırarsa Bitcoin yirmi altı bin dolarlara gelecek. Fakat şu yirmi bin, yirmi bir bin altı yüzlerde güçlü bir desteği var. Bunun altına giderse, düşen trendin takipçisi olursa maalesef on altı binlere hedefliyor. Bakarım arkadaşlar, riskli bir yerlere gidiyor. Bunların, e, yirmi bir bin altı yüzün altında günlük kapanış yaptığı ya da sert bir şekilde çakılıyor. Ben bu sepeti bozabilirim. Fakat şu an için, e, ellemeyi düşünmüyorum. Uzun vade sepetim zaten bu sepet olarak. Burada coinlere bakalım. Hangi coin hangi seviyelerde hem görmüş oluruz. E, bakın Vega şu anda yüzde elli yedi karda. Hepsini Vega'ya koymuş olsaydık bu sepet elli beş bin lira, pardon, e, otuz bin liradan kırk beş bin lira, hatta kırk yedi bin liraya yakın bir para olurdu. Burada Kuma yüzde otuz beş bir kar. Flurry yüzde bir kar. Harici, e, Pitbull bugün biraz düşmüş, biraz bu da kardaydı. E, bu da yüzde bir zarar şu anda. Mesela Starlight, bunlar yüzde beşer zararda arkadaşlar ortalama. Polka Bridge'e geldiğimizde direkt olarak yüzde on zarar. Bakın Slim yüzde on üç. Bakın arkadaşlar buralarda yüzde on yüzde on beş arası zararlar. Meanfi, Rena. İkinci sayfaya geçtiğimizde zarar seviyemiz artık daha da artıyor. Raja arkadaşlar mesela ben bunu yok olabilir. Yani bu gibi tokenler, coinler yok olabilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Çok riskli bir sepettir zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde on altı on yedi zarar ettirmiş bu sepet bana. Aşağı inildikçe şuraya kadar yüzde yirmiye geliyor artık. Bunun altı yüzde yirminin de üstünde bir zararlar. Mesela Solrise yaklaşık olarak yüzde yirmi sekiz zarar. Altı çok daha zarar mesela. Üçüncü sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Bakın Real yüzde elliye yakın. Saber yüzde elli iki. Bakın E-Game yok olacak. <laughs> Yani yüzde kaç? Yüzde altmış zarar var E-Game'de.
Bakın arkadaşlar, neden riskli sepet olduğunu görebilirsiniz. Vega, Vega'da da yüzde altmış kar gibi. Arkadaşlar sepetimiz şu an için bu şekilde. Ee, bu tarz videoların devamı da gelecektir. Daha detaylı videolarda çekeceğim. Eğer kanalımızı takip etmek isterseniz e, burada airdroplardan bahsediyorum. E, bakabilirsiniz. Ayrıca e, günlük bir dakikalık videolar yapıyorum. Hiç vaktiniz almaz. Hemen bir dakikanızı ayırarak günlük ne olmuş ne bitmiş öğrenebilirsiniz. E, destek direnç seviyelerini veriyorum. Altına düşerse üstüne çıkarsa ne olur onları söylemeye çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Ayrıca bu tarz e, sepetlerde yapmaya çalışacağım artık. Maalesef ben askerdeyken düşüşünü yapmış arkadaşlar. Şu seviyeden ben toplayamadım. E, fakat burada olsaydım kesinlikle o seviyeden güçlü toplamalar yapardım. Arkadaşlarıma aldırabildim bu seviyelerden. Tabi askerdeyken her şeyden uzak kalmadık. Her gün, hatta günde beş altı kere Bitcoin fiyatlarını, altın, dolar, D X'e her şeyin grafiklerini alıyorduk arkadaşlar. Söylüyorlardı daha doğrusu. Telefon götürmedim zaten. Ethereum şu anda bu şekilde. Ee, ben Waves'a yatırım yaptım arkadaşlar. Waves'a girdiğim seviyeler benim beş seviyelerinden girdik. AVAX on yedi seviyelerinden girdik AVAX'a. Şu an içinde Bitcoin bu şekilde. Bir, hemen sizlere gene kısaca geçeyim arkadaşlar. yirmi yedisinde Fed var. yirmi yedisine kadar şu an için Bitcoin riskli. Şu an için riskli olmasının sebebi de herkes Fed'den yüksek faiz bekliyor. Fed maalesef yavaş yavaş ağır ağır piyasanın kanını emiyor. Hızlı bir şekilde gelse, kararını verse, şöyle olacak böyle olacak, bir yıl artık şöyle yok böyle yok dese bu kadar eziyet çektirmeyecek bize. Yani yükselecekse yükselecek, düşecekse düşecek. Yani bakın Bitcoin çok güzel bir şekilde yükseliyordu şu trendten. Trendin de altına sarktırdılar. Yani tekrar toplayabilme ihtimali var kesinlikle. Fakat şu an için düşen trende girmiş durumda. Şu yirmi bir bin altı yüzlerin üstünde kalmasını arzu ediyoruz. Arkadaşlar ayrıca sizlere şunu da göstermek istiyorum. Ee, trading wiew ile ilgili eğitim seti çekmeye başladım. Bu piyasada gerçekten düzgün olanları, kaliteli olanları, güzel noktalara değinenleri ciddi anlamda pahalı eğitimler. Ben bunların hepsine tek tek yılların birikimlerini aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Düzgün olsun diye uğraşıyorum. Ee, videoları da gene YouTube kanalımda yayınlayacağım arkadaşlar. Fakat seriyi en azından yarısına geldikten sonra yayınlamaya başlayacağım. Çünkü iş yoğunluğuma göre çekmeye çalışıyorum. O yüzden kesintisiz bir şekilde her gün bir tane olacak şekilde yayınlamaya çalışacağım bu videoları. Yaklaşık olarak şu an için altmış tane video çekmeyi planlıyorum. Bugünlük videomuz bu şekilde. Herkese iyi günler arkadaşlar.